Ve biraz da fobi. Fobi psikolojide belli durum, nesne veya etkinliğe karşı duyulan aşırı, irrasyonel ve sürekli korku durumu. Böyle bir şey olması lazım. Kesin antik olan Yunanca'dan gelmiştir ve fobis, phobos falan o kelimesinden türemiştir. Kesin bizdeki anlamı da korkudur. <laughs> Yani artık bilgi kafanın içerisinde kendi kendiliğine oluşuyor. Psikoloji fobi de sadece panik atak, kaygı falan gibi şeyler de değil. Fiziksel olarak da terleme, ürperme, kalp çarpıntısının artması falan gibi şeyler de oluyormuş yani. Neyse, bu anons da bitti. Hoppa. Kınayı getir aney. Bütün korkular aslında temelde atalarımızın yaptığı hataların zinciri ya da onlardan gelen şeyler mi? Yani başta şey dedik, korku öğrenilebilir de dedik. O öğrenebilir olduğumuz korkular da başka önceden gelen korkularımızdan mı besleniyor?
Güzel soru.
Evet, herhalde de yani boşuna mı yapıyoruz bu işi de?
Evet, evet. <chuckles> İlkel insanların evet, gerçekten o çok ortak korkularımız var. Üzerindeki kurguyu değiştiriyoruz belki ama temelde o hayatta kalma, ölüm, zarar görme, bilinmeyen doğaüstü güçler, bilemediğimiz şeyler, ölümden sonrası vesaire gibi. Bazı şeylerle yer değiştiriyoruz. İşte aslanın beni parçalaması olmuyor da işte insanlar tarafından dışlanmak. Arkeolojik bulgulara baktığınız zaman mesela çok enteresan, hani 5000 yıl öncesinden insanın aslında ne kadar benzer şeyler için kaygılandığına yönelik bir sürü şey var. Babilli bir çocuk annesine mektup yazıyor. Diyor ki sen beni diğer çocukların sevildiği gibi sevmiyorsun. Baktığınız zaman 5000 yıl önceki kaygılar, dertler çok ortak bir yandan da.
Yani 5000 yıl önce de çocuk annelerin dayağından korkuyordu. Anne terliği vardı yani. Korku bir gün demode olur mu?
Temalar değişiyor ama korku değişmez. Yeni korkular buluruz, yeni şeyler hissederiz. Eski korkuları bir daha keşfederiz diyeyim hani. Yani onlar biraz daha ne derler? Geleneğin modernleştirmesi diyorlar buna biraz halk bilimciler. Eski hikayeleri yeni dünyada anlatırız biraz. Bence değişmez. Bir de uzun zamandır ben bu işi yaptığım için bunun tersini söyleme gibi bir şansım da yok yani. Değişecek olsa 25 yıl çok boşa gitmiş.
Ya değişmesin ya. Ekmeğimize devam edelim lütfen ya.
Evet.